Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu e, kamu kurumuna personel alımı. Şurada alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Van Belediyesi kendi bünyesinde çalıştırılmak üzere mühendis alımı, memur alımı, bilgisayar işletmeni alımı ve zabıta memuru alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Başvurular sekiz Mart tarihinde başladı. on iki Mart tarihinde son bulacaktır. Son başvuru tarihi on iki Mart'tır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin elektronik olarak Van Bel T R adresine belgeleri ile başvuru yapabilirler. Veya kuruma şahsen veya posta yoluyla da başvuru yapabilirler. üç çeşit başvuru yolu var. Online, şahsen ve posta yolu ile. Şurada belediyenin adresi ekledik. Şurada da e, belediyenin, e, kurumun internet adresi. Buranın üstünden bu internet, e, internet adresi üzerinden online olarak da başvuru yapabilirsiniz. Belgelerinizin fotoğrafını çekip bilgisayar ortamına yükledikten sonra JPEG formatında e, online esnasında belgelerinizi JPEG olarak yüklemeniz gerekiyor. Şurada da yayınlanmış olan resmi ilanın belgesi. Bunu haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Şurada alım yapılan kadrolar, burada kadro derecesi, burada adeti, burada niteliği yani mezun, mezuniyet şartı, cinsiyet kadın erkek, e, K P S S puan türleri ve K P S S puanı. E, genelde şurada yetmiş, altmış, şuradan bakalım. Mühendis alımı kadro derecesi yedi, iki tane. Fakültelerin yazılım mühendisliği veya bilgisayar mühendisliği lisans programından mezun olmak. Kadın erkek başvurabilir. En az yetmiş puan. Mühendis, e, bunun mezuniyet şartı farklı. Bu da elektrik mühendisliği. iki adet yetmiş puan. Şurada da elektrik elektronik mühendisliği mezunu bir kişi alınacak. yetmiş puan. Şurada da harita mühendisliği üç adet harita mühendisi yetmiş puan K P S S puanı. Şehir plancısı alınacak beş adet. Fakültelerin şehir ve bölge planlama lisans programlarından mezun olmak gerekiyor. yetmiş puan. Avukat alımı var dört adet. Üniversitelerin hukuk fakültelerinden mezun olmak gerekiyor. Ayrıca avukatlık ruhsatına sahip olmak gerekiyor. Kadın erkek yetmiş puan. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni elli dokuz adet. Buradaki şurada da bir altı adet var. Mezuniyetleri farklı. Bu herhangi bir lisans programından mezun olmak gerekiyor. dört yıllık. Şurada da orta, orta öğretim yani lise veya denge okul. Lise mezunu, şu üniversite mezunu istiyor. altmış puan, altmış puan K P S S şartı. Şuradan elli dokuz adet, burada altı adet alınacak. Ee, bilgisayar işletmeni beş adet herhangi bir orta öğretim kurumundan lise veya dengi okul mezunu olmak, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak gerekiyor. Veya okuduğu okulda bilgisayar dersi almış ise, e, onun transkripti gerekiyor. altmış puan. Belediye trafik memuru on adet alınacak.
Herhangi bir lisans programından mezun olmak, yani herhangi bir dört yıllık üniversiteden mezun olmak yeterli ve B, B sınıfı sürücü ehliyet belgesi sahibi olması gerekiyor. altmış puan. Zabıta memuru on beş tane alınacak. Herhangi bir lisans programından dört yıllık bir üniversiteden mezun olmak gerekiyor ve ehliyet şartı var. B sınıfı altmış puan. Burada ilanda başvuru yeri, tarihi, şekli ve süresi. Yukarıda da anlattık. sekiz Mart'ta başladı, on iki Mart'ta son bulacak. Van Bel T R üzerinden online olarak başvurabilirsiniz. Veya şuradaki adrese şahsen veya posta yoluyla başvuru yapabilirsiniz. Şurada sınav yeri ve zamanı, bunlara bakalım. Zabıta memuru alımı için sözlü ve uygulamalı sınav yapılacak olup sözlü sınav ve uygulamalı sınav on iki Nisan iki bin yirmi bir ile on altı Nisan iki bin yirmi bir günleri arasında başlamak üzere Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı Hizmet Binası'nda yapılacak. Diğer memur alımları için e, sözlü sınav yapılacak olup sözlü sınav on dokuz Nisan ile yedi Mayıs tarihleri arasında e, Van Büyükşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası'nda yapılacakmış. Sınav konuları neymiş? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konuları ile kadro ünvanına ilişkin mesleki uygulamalı bilgi ve yeteneğin ölçülmesi. Zabıta memuru için uygulamalı sınav, kadro ünvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesi ve sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde yapılır. Zabıta memurları için spor sınavı da var. Başvuru için özel şartlar, e, sadece şurada bir zabıta memurları için boy ve kilo şartı var. Yine trafik memuru olanlar için de şurada otuz yaşını aşmamak, e, doldurmamış olmak gerekiyor. Zabıta memuru için otuz yaş sınırı var. Şurada da istenilen belgeler başvuru sırasında başvuru formu e, gerekiyor. Bunu da belediyenin Van Bel T R internet adresinden indireceksiniz, dolduracaksınız. Nüfus cüzdanı ve kimlik kartının fotokopisi, diplomanın e, aslı ve fotokopisi, yabancı bir okuldan mezun iseniz denklik belgesi ve fotokopisi, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M web sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, erkek adayların askerlik ilişkisi olmadığına dair beyanı, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmadığına dair beyanı yani sağlık raporu, dört adet biyometrik fotoğraf, bir adet forma yapıştırılacak. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni ile bilgisayar işletmeni kadroları için Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikası veya mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğüne dair transkript belgesi. Avukatlık kadrosu için avukatlık ruhsatı, aslı veya noter onaylı örneği, sürücü belgesi, ehliyetin aslı veya fotokopisi. E, istenilen belgeler de bu şekilde.
Ee, bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu iş ilanlarını, personel alım ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde, takip ettiğiniz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.